Evet, herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber Xiaomi'nin Earbuds Basic iki modelini inceleyeceğiz. Bu ürünü A yüz bir'den aldım. Bu indirimde olan sekiz Eylül'deki indirimden aldım. Ki bugün de sekiz Eylül'de, artık videoyu ne zaman koyarım diye bilmiyorum. Hani o yüzden tarih veriyorum. Ee, bu modeli aldım. Açıkçası ça-, daha üst ücra fiyatlara çıkmak da vardı aklımda. üç yüz üç yüz elli liralık bir kulaklık da almak vardı. Ama bir yerden sonra durdurak bilmiyorsunuz. İşte üç yüz elli onu alacağıma elli daha koyayım, dört yüze bunu alayım. Ondan sonra geçen hafta, e, BİM'de gördüm bir tane Jabra'nın kulaklığı vardı dört yüz elliye. Ya dedim dört yüz vereceksem ona dört yüz elliye Jabra alayım. E, bir yerden sonra da dört yüz elli artık çok uçuk bir rakam. Dedim ki o zaman kendimizi uçurmayalım. E, giriş seviyesi bir kulaklık alalım ve kullanalım. Hem de bütçeyi çok zorlamayalım. Çünkü sistemde toplamak istiyorum ve kendi ihtiyaçlarımı da almak istiyorum. Fakat hani kendi ihtiyaçlarımı alırken sisteme ayıracak param kalmıyor. Bu yüzden ucuz olan Xiaomi'nin Earbuds Basic iki modelini aldım. yüz kırk liraya aldım. Şimdi bir yandan da kutuyu açalım. İlk defa ben de sizlerle beraber açacağım ve ilk defa sizlerle beraber test edeceğim. Bu kulaklığı hiç test etme deneyim şansım olmadı. Ee, kendim artık aldım. Yorumları fiyat performans bandında değerlendirildiğinde gayet güzel olduğunu bildiğimden, hani çevremde kullanan açıkçası bu kulaklığı yok ama hani internet yorumlarından bahsediyorum. E, gayet güzel yorumlar vardı. Şimdi burada ufak bir kutumuz var. Zaten bütün olayımız bu. E, benim ellerim ufak ve benim elimin ufak olmasına rağmen kutunun bu kadar ufak olması güzel. E, bazı modellerde, araştırdığım modellerde çok kaba duruyordu bazı şeyler. E, kulaklıklarımız burada. E, fiziksel tuşlarımız var. Bunlar dokunmatik değil. E, şöyle ses geliyor mu bakalım deneyeceğim. Belki ses gelmiştir, mikrofona yakın tutarak bir denemek istedim. Kutumuzun içerisinden başka neler çıkıyor onlara bakalım. Ee, burada farklı kulak petlerimiz var. Umarım kaybolmamıştır. Paket yan taraftan açılmış da bir onu kontrol etmek istiyorum. Evet, bir tanesi ha, tamam, içerisine girmiş. Sıkıntı yok. Kaybolan herhangi bir şey yok. Ee, bu tarafa baktığımızda arkadaş, bu ufacık kulaklık için kitapçık şeklinde kullanma kılavuzu mu yaptınız ya? Ya gerçekten şuna bakar mısınız? Bu nedir ya? Tamam, ben kullanmayı gerçekten bilmiyorum. Hani incelerim illa da ben daha çok deneyimleyerek kendi tecrübelerimle öğrenmeyi daha çok seviyorum. Böyle okuyup okuyup öğrenmek ne bileyim bana çok sıkıcı geliyor. Muhtemelen benim gibi olanlarınız da vardır. Ee, ben bunu şimdi neyle kıyaslayacağım? Kutuları yana alayım. Güzel, şık, zarif bir ürün. Gerçekten ee, şöyle de göstermek istiyorum. Kulaklığımızı çıkartalım.
Burada hala şeylerimiz duruyor. E, etiketlerimiz şarj olmasın ekstra diye. Şu an kutunun içerisinde kaç miliamper batarya mevcut? üç yüz olması lazım yani. Daha doğrusu ne kadar kaldı onu hiç bilmiyorum. E, şarja takıp deneyeceğim, öyle test edeceğim. E, burada da diğer ikinci ürünümüz var. E, fena durmuyorlar. Şimdi kıyaslayacağım ürünü göstermek istiyorum. E, bir Bluetooth kulaklık değil ama e, kablolu kulaklıkta e, onun fiyatına yakın bir kulaklıkta değerlendirmek istiyorum. J B L Tune yüz on ile beraber te, e, şey yapacağım. Kıyaslamasını yapacağım. Nasıl yapacağım? Şimdi benim bu kulaklığım bozuldu. E, şöyle söyleyeyim. Sol taraftan artık ses az geliyor. İyice gitti ve garantisi de doldu. iki seneyi aşkın bir süredir bu kulaklığı kullanıyorum ve çok da memnundum. E, kulak içi harici kulaklık kullanamıyorum. Kulaklarım benim, yani kulak deliklerim ufak. Ee, yani şöyle ufak pedlerle beraber ben böyle kulak içi kulaklıklar kullanıyorum. Yani bu e, Apple'ın işte telefon içerisinden çıkan kulaklıkları ya da e, AirPod'ları gibi ben o tarz kulaklıkları gerçekten kullanamıyorum. Benim kulağıma oturmuyor ve acıtıyor. O yüzden hep böyle kulak içi kulaklık alıyorum. Dediğim gibi bunun sol tarafından ses az geliyor ve iki tane Apple telefonla beraber bunun testini yapacağım. Kendi telefonumdan e, bu Xiaomi'nin Air, e, AirBuds'ına bağlanacağım. E, ailemden, ablamda olan gene aynı telefon, işte ikimiz de aynı telefonu kullanıyoruz. Ondan da e, kablo ile beraber e, müzik açacağım. Aynı müzikler olacak. Bir cihazlardan bir tanesini sol kulağıma takacağım. Burada da sağ kulaklığı sağ kulağıma takıp bass, tiz vesaire gibi testlerini kendim deneyimleyerek size anlatacağım. Şimdi burada çok da incelenecek ve teknik özelliklerine değinerek sıkmak istemiyorum. Ee, yavaştan o teste geçelim. Artık bu testi de yapmam için önce telefonu elime almam lazım. Ailemden farklı birini dediğim gibi. Ee, telefonu almam lazım. Öyle testini yapacağım. Ee, testte görüşürüz. Kendi deneyimlerimi o sıra aktarayım.
Evet arkadaşlar, şimdi iki kulaklığın da müzik deneyimini sizlere tattırmak istiyorum. E, elimdeki ekipmanlar çok harika ekipmanlar değil. Ses kaydını James Tank yedi yüz on iki modelinin başüstü kulaklığının mikrofondan e, sağlayacağım. E, müziği telefondan açıp e, iki kulaklığı da buradaki mikrofona iyice yanaştıracağım. Bu kulaklık pedini iyice değdireceğim. E, mümkün olduğunca ses sızıntısı vermeden mikrofonda bu sesi aldırmaya çalışacağım. Ben birkaç test yaptım. Öncesinde söyleyeyim. E, mikrofon da çok harika kaliteli olmadığından, giriş seviyesi bir oyuncu kulaklığı olduğundan e, basları alırken bir dıp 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 ses yapıyor. Bu kulaklığın kalitesizliğinden değil de artık e, yani şey test ettiğim kulaklıkların kalitesizliğinden değil, e, başüstü kulaklığımın mikrofon kalitesinin düşük kalmasından dolayı böyle, bir de çok yakın tuttuğum için. Ama gene de iki kulaklığın da ses deneyimini sizlere sunmak istiyorum. Şimdi Xiaomi'nin modeliyle başlayacağız. Bu Earbuds modeliyle müzik açacağım. Daha sonra J B L kulaklığın testini yapacağım. Şimdi başlatıyorum testi.
Şimdi müziğimi durdurdum. Ee, J B L kulaklığıma geçiyorum. Bir yandan da buradan da resmini açayım. Ee, müziğimi de aynı şekilde nereden başlattıysam oraya geriye sarıyorum ve J B L üzerinden testimi başlatıyorum. Evet, iki kulaklıkta e, müziği açtım. Umarım güzel bir şekilde testini yapabilmişimdir. E, buradaki müzik testimizi de sonlandıralım. Şu anda J B L'in kulaklığını e, test ediyorum. Yani mikrofonunu test ediyorum. Öyle söyleyeyim. Ses deneme bir iki üç ses. Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. E, şu anda J B L Tune yüz on kulaklığının ses testini yapıyorum. Mikrofon testini. E, şimdi Xiaomi'ye bir geçelim.
Evet, şu anda Xiaomi Earbuds Basic iki modelinden ses kaydı testini yapıyorum. Ee, umarım sesim gayet güzel geliyordur. Ee, mikrofon sadece sol kulaklıkta mevcut. Bunu bilin. Ee, sağ kulaklıkta herhangi bir mikrofon yok. Ee, eğer ki düşünüyorsanız, şöyle bir şey düşünüyorsanız, yani illaki iki kulaklığı da mı takmak gerekiyor ses kaydı için vesaire. Ee, şu an hayır, sadece sol kulağımda takılı kulaklık. Herhangi bir sorun yok. Gayet rahatlıkla kullanabiliyorum. Diğer kulaklığımsa kendi kutusunun içerisinde şu an. Ee, bir sorun çıkartmadı. Umarım sesim güzel geliyordur. Ee, arkadan da kuş sesini duyabilirsiniz belki.
Arkadaşlar, videoda olabildiğince müzik testini ve ses kaydıyla alakalı mikrofon testini sizlere yansıtmaya çalıştım. Ee, tabii ki başüstü kulaklığımda ses kaydını yapıp işte müzik testini bunu da yaptım. Ee, buradaki mikrofon da çok harika kaliteli bir mikrofon olmadığı için e, müthiş bir şekilde kaydı sizlere yansıtamıyorum tabii ki de, ama olabildiğince bir kıyaslama yapmaya çalıştım ve J B L Tune yüz onun sesinin bir tık daha iyi olduğunu, mikrofon kalitesinin biraz daha iyi olduğunu görmüşsünüzdür. Tabi burada bir kıyaslama yapmak yanlış olur. Sonuçta bu e, full kablosuz, tamamen kablosuz Bluetooth bir kulaklık, bu ise kablolu giriş seviyesi bir kulaklık. E, ben elimde olan sadece iki modeli birbiriyle kıyaslamaya çalıştım.
J B L'in kalitesi tabii ki de ortada. Xiaomi'de e, kötü değil. Fiyat performans konusunda gerçekten güzel. E, şu anki ses kaydını, bu videoyu telefonun üzerindeki mikrofon üzerinden yapıyorum. Yani tamamen kaydı telefondan yapıyorum. Kulağıma nasıl göründüğünü göstermek için taktım. Ee, kulaklığın deneyimi, kulaklık üzerindeki deneyimimi üçüncü günü ve kulaklıkta herhangi bir şekilde sorun yaşamadım. Gayet rahat, düşme gibi bir şey söz konusu değil. Rahatlıkla koşup kullanabilirsiniz. Sporda kullanıyorsanız kesinlikle kullanabilirsiniz, onu söyleyebilirim. Ee, eğer ki J B L'in de kulaklığını düşünüyorsanız onu da kulağıma takıp göstermek istiyorum. Ee, nasıl göründüğüne dair bir fikriniz olsun istiyorsanız. Şimdi J B L'in mikrofonu biraz daha e, ağza yakın, sonuçta bu e, kablolu bir kulaklık ve sesi daha iyi bir şekilde alıyor. Ve e, bu Xiaomi'nin Earbuds'ları kapalı bir e, cihaz, öyle söyleyeyim. E, bir miktar suya dayanıklı, işte terleme olsun, üzerine işte su dökülmesi olsun ya da yağmura ve benzeri şeylere karşı korunması için kapalı bir cihaz. E, böyle olduğu için de mikrofonu boğuk bir ses alıyor. Kapalı bir yerde işte sesi almakta zorlanıyor. Ama bu tarz kulaklıklar e, tamamen gündelik kullanım için yapılmış kulaklıklar. Herhangi bir suya dayanıklılık söz konusu değil. E, direkt mikrofon açık bir şekilde işte burada duruyor. E, ama şunu da söyleyeyim, ben bu kulaklığı unutup cebimde denize de girdim. Yanlışlıkla havuza da girdim. E, herhangi bir şekilde sorun yaşamadım. Onu da söyleyeyim. E, burada J B L reklamı yapmıyorum tabii ki de ama e, kulaklıklar da fena değil yani, iş görüyor bir şekilde, bir dayanabiliyorlar yani. Çok abartı bir şekilde işte suyun altında tutup da müzik açmadım. Cebimde unuttum. Daha sonra çıkarttım. Kuruması, kurumasını bekledim ve kullandım. Öyle söyleyeyim. Ee, bu kulaklığın da nasıl göründüğünü şöyle yandan göstermek istiyorum. Ee, ben bu kulaklıkla da spor yaptım, koşturdum, gezdim. Ee, iki senedir kullanıyorum bu kulaklığı ve çok memnunum. Ben bu kulaklıkla oyun da oynuyorum ve gerçekten e, güzel sesler de e, alıyorum. E, Xiaomi bir oyuncu kulaklığı değil bu Earbuds'lar. Ee, bir Bluetooth kit modülle de kullanabilirsiniz. Ee, ya da laptopunuzun direkt Bluetooth'una bağlanarak da kullanabilirsiniz. Ama şunu söyleyeyim. Ee, çevremde bunu direkt olarak kullanan arkadaşım yok ama e, arkadaşlarımın işte farklı kişiler tarafından deneyimleri, yorumlarını aldığımda işte onlara sorup oyunlarda gecikme olduğunu söylediler ki zaten böyle ben oyunlarda dört dörtlük bir performans sergilemesini beklemiyorum. Giriş seviyesi çok standart bir kulaklık. Zaten fiyat performans konusunda değerlendiriyoruz birçok şeyi. Dediğim gibi e, gene basları güzel ama tiz seslerinin bir tık düşük olduğunu ve genel ses konusunda e, bir tık daha sesin az olduğunu, belki biraz daha yüksek olsa iyi olabilirdi. E, ben böyle düşünüyorum. Şimdi bu kulaklıktaki farklı eksi yönlere değinelim. Ben bunun ne kadar şarjının kaldığını, yani kutu içindeki bataryanın ne kadar şarjının kaldığını göremiyorum.
E, bu bence eksi bir yön. E, bu kulaklığın işte kutusu, şarj kutusuna belki dört tane led konulabilirdi. dört değil üç olsun, hani işte bir, iki, üçüncü kademe şarjın ne kadar olduğu. Ya bunlar yapılabilirdi. Ben şarjın ne kadar kaldığını görmek isterdim açıkçası. Ee, kulaklığı sadece telefon üzerinde Bluetooth'la bağlıyken sağ üst köşede işte kulaklığın ne kadar pilinin kaldığını görebiliyorum. Ee, şarj konusunda evet, ben hep müzik dinleyip kullanıyorum. üç gündür de gerçekten aktif bir şekilde bu kulaklığı kullanıyorum ve üç günde ben bu kulaklığı full şarjdan aldığım günkü ilk gün şarja taktım, fullledim bir bir buçuk saat içerisinde. Ondan beri kullanıyorum ve hiçbir şekilde şarjı bitmedi. Zaten kulaklığı çıkartıyorsunuz, bir yere gidiyorsunuz, oturuyorsunuz, kulaklık orada şarj oluyor. Tekrar kulağınıza takıyorsunuz, bir iki saat takıldınız diyelim. Çıkartıyorsunuz bir yerlerde, tekrar kutusuna şarja taktığınızda, sonradan çıkartıp taktığınızda gene şarj olmuş dolmuş bir şekilde e, kullanabiliyorsunuz. Yani bu konuda hiçbir şekilde sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Zaten Xiaomi batarya konusunda gerçekten birçok markayı geçmiş konusun, geçmiş gibi duruyor. Ben Mi Band de kullandım, iki kullandım, arkadaşımdan üç aldım kullandım, kendi ablama dördü aldım kullanıyorum ara sıra ve gerçekten batarya konusunda bu da iyi. Earbuds'lerin de genel olarak yorumlarına baktığımda batarya konusunda herhangi bir sorun yaşamamışlar. Başka değince, değinebileceğim farklı bir konuda mikrofonu bir tık daha kaliteli olabilirdi, onu söyleyeyim. Rüzgarlı havada konuşmadım ama normal bir havada konuşurken sesin zaten boğuk geldiğini gördünüz, duydunuz. Arkadaşlarımla telefon görüşmesi yaptığımda evet sesin geliyor, sıkıntı yok ama bir tık boğuk dediklerini de duydum. Bunu da belirtmek istiyorum. E, güzel bir kulaklık. Gene dediğim gibi lafım yok. Ben ilk defa tam kablosuz bir kulaklık deneyimliyorum. E, fena değil. İşimi görüyor ve ben bu kulaklığı da kullanırım uzun süre. E, dediğim gibi ben üç yüz elli liraya kadar bir bütçe ayırmıştım. Düşünmüştüm yani, dedim ki taksite böler alırım. E, farklı bir kablo, kablosuz kulaklık bulmuştum, hatta markası farklı bir markaydı. Yorumlarına bakarak tamamen seçtim. Ama daha sonra dedim ya hani işte bu olay durdurak bilmiyor. elli daha üzerine koy bunu al. elli daha üzerine koy bunu al. Bu donanımda da böyle. Bir bilgisayar toparlarsınız. İşte sallıyorum bütçeniz yoktur bin beş yüz liradır. Ya bin beş yüz onu mu aldın, yüz lira daha koysaydın bunu alsaydın, yüz lira daha koysaydın bunu alırdın. Ya bu durdurak bilmeyen bir şey. E, kulaklıkta, teknolojik ürünlerin hepsinde bu böyle, gerçekten böyle. E, bütçeniz neye el veriyorsa fiyat performans konusunda araştırın ve en iyi şekilde onu almaya çalışın. Ee, dediğim gibi bu Xiaomi'nin kulaklığını da gerçekten ben beğendim. Fiyat performans konusunda da gayet işimi görüyor. Güzel. Ee, sorunsuz bir şekilde de e, üç gündür kullanıyorum. E, herhangi bir bağlantı kopma sorunu yaşamadım ve direkt açtığım gibi kulağıma taktığım gibi bağlanıyorum. Tek kulaklıktan konuşabilme e, var. Hani ikisini de illa takmak zorunda değilim. E, dediğim gibi bir sıkıntı yaşamadım. E, sizlere de ben kendi deneyimden dolayı gönül rahatlığıyla tavsiye edebilirim. Gerçekten güzel bir kulaklıkmış. E, sizler de rahatlıkla kullanabilirsiniz, onu söyleyebilirim.
Ve kulağımı hiçbir şekilde acıtmadı, rahatsız ettirmedi. Bunu da söyleyeyim. E, bunu da es geçmemek lazım. E, çünkü ben farklı kulaklıklar da kullandım. E, Apple'ın mesela telefon kutularından çıkan o e, AirPod kulaklarına mı geçiyordu? İsmini unuttum ama işte o kulaklıklar benim kulağıma büyük geldiği için acıtıyor ve ses deneyimini tam bir şekilde yaşayamıyorum. Ee, yani evet kulaklık kaliteli ama ben kulağımı tam bir şekilde oturtamadığım için o basları tam bir şekilde alamıyorum. İlla ki kulağımı şöyle bastırıp o sesleri tam bir şekilde duymam lazım. E, fakat işte J B L'in bu kulaklığı olsun, işte kulak petli olan kulaklıklar, işte kulak içi olan kulaklıklar. Bunlar da daha iyi bir şekilde ses deneyimini yaşıyorum. Aynı şekilde bu işte Xiaomi'nin AirBuds'ı olsun. Bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Bir ekran kartınız var. Güçlü bir ekran kartı ama işte kulağınıza tam oturmadı mesela. İşte ses performansını tam alamıyorsunuz. Ekran kartını yüzde yetmiş oranda kullanmak gibi bir şey. Ama daha düşük bir ekran kartınız var. Ondan bir tık daha düşük. yüzde yüz performansta kullanıyorsunuz ve neredeyse birbirlerini denkliyorlar. Bu bunun gibi bir şey. Ee, dediğim gibi ben e, Apple'ın kulaklıklarını gerçekten kullanamıyorum. Benim gibi bu tarz e, kulağı ufak olanlar olabilir. İşte o kulaklıkları kullanırken e, kulağı acıyanlar olabilir, kulağından düşüyor olabilir ki benim kulağımdan da gerçekten düşüyordu. Dediğim gibi Apple'ın kulaklığını gerçekten ben hiç kullanamıyorum, beğenmiyorum bu açıdan da. E, son çıkan iki modeli de zaten iki bin liralık bir kulaklık. Zaten iki bin lira verecek olsam Apple değil, Sennheiser falan alırım ya da J B L'in farklı kulaklıklarını deneyimlerim. E, İlla ki kalitelidir ama iki bin lira da çok uçuk kaçık bir rakam. E, yorumlara baktığınızda da zaten iki bin lira bandında Apple'ın kulaklığını geçen farklı kulaklıklar var. Şimdi demek istediğim şu, fiyat performans konusunda dediğim gibi sesi en iyi bir şekilde deneyimleneceğiniz kulaklıklardan biri olduğunu düşünüyorum. E, gayet giriş seviyesinde güzel bir kulaklık. E, dediğim gibi e, kendi bütçenizi zorlamaya çalışmayın. İşte illa bir tık daha iyisi olsun, bir tık daha iyisi olsun. Açıkçası benim beklentilerimin üzerinde bir performans sergiledi. Ben şöyle düşünüyordum. Ya ses tizler falan çok düşük olur, bas da düşük olur. E bütçem de yok ama bunu alacağım, yapacak bir şey yok dedim. Ama baktım ve deneyimledim ki o kadar da kötü değil. Dediğim gibi beklentimin üzerinde çıktı. Ee, gönül rahatlığıyla sizlere de tavsiye ediyorum. Umarım bu videomu da beğenmişsinizdir. Farklı bir içerik üretmek istedim. Bir de kendi ağzımdan tanıtmak istedim bu kulaklığı. Umarım beğenmişsinizdir. Aşağıdan kanalıma abone olup destek verebilirsiniz. Ee, gerçekten bir seneye yakındır emek çaba sarf ediyorum. iki yüz seksen abonedeyim daha. İşte olabildiğince abone sayımı arttırıp daha da farklı içerikler üretmeye çalışıyorum. Destek verirseniz çok sevinirim. Videoyu aşağıdan beğenebilirsiniz, yorum da atabilirsiniz. Olabildiğince her yoruma cevap vermeye çalışıyorum. Şimdiden teşekkür ederim her şey için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.